F X for Trader'ın hazırlamış olduğu Price Action temel çekirdek eğitimine tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Dördüncü bölümdeyiz. Kim başlattı konseptiyle devam edeceğiz. Geçtiğimiz videoda, bir önceki videoda bölge tespiti yaptık. Bölge analizleri te- tespiti yaptık. Satış ve e, alış bölge analizlerini nasıl tespit ederiz? Bunları gördük. E, biraz biraz da e, kim başlattı konseptine girmiş olduk. Şimdi bu videoda arkadaşlar ben sizlere e, soracağım. E, hangisi kim başlattı? E, siz videoyu pause etmeden görebileceksiniz. Gördüğünüz gibi burada bir kırılım mevcut arkadaşlar. Tamam mı? Bu kırılımı başlatan bu hareket mi ya da bu hareket mi? Şimdi bunu bir kere düşünmenizi istiyorum. Tamam mı? Kırılım arkası. Kırılımın konseptini tekrar hatırlayacak olursak arkadaşlar neydi kırılım konseptimiz? Fiyatın belli bir tutunmanın ardındaki hareketi gerçekleştiren ve bu hareketi başlatan güçtü değil mi? Mum tipi değildi. Mum diyoruz ama bir güçtü. Şimdi baktığımızda buraya arkadaşlar bakın fiyat gelmiş ve burada bir yukarı çekilme yapmış. Gördünüz mü? Dolayısıyla birinci eğer diyorsanız yanılıyorsunuz. Ama ikinci diyorsanız arkadaşlar bu hareketi başlatan doğru söylemiş oluyorsunuz. Tamam. Yani bu hareketi başlayan bizim kim başlattı konseptimizdeki mumumuz gördüğünüz üzere bu mum arkadaşlar. Tamam mı? Diğer daha örneklere geçelim. Yani bu hareketi, bu hamleyi başlatanın kim olduğunu görmüş olduk. Diğer örneğe geçelim arkadaşlar bu örnekte. Şurada gördüğünüz üzere bir şeyimiz var. Neydi arkadaşlar? Fiyat kırılımdan itibaren bir eşik oluşturuyordu değil mi? Bakın burada eşiğimiz bu değil mi? Aynı zamanda da kırılımı gerçekleştirmiş. Değil mi? Peki bu harekette kırılımı gerçekleştiren hangisi sizce? Bu hareketi başlatan güç, o itici güç hangisi? Şuna bakıyorum. Bu değil, geri çekilme yapmış. Burası da değil, geri çekilme yapmış. Bu hareket değil mi? Bu hareketin, bu hareketin, şöyle tekrar açayım pardon arkadaşlar. Bu hareketin anlam kazandıran kısmı ise arkadaşlar bu üst işi eşiğin açılması. Dolayısıyla ben bu hareketi başlatanın bu olduğunu tespit ediyorum. Bakalım chart bize neyi vermiş? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kırılım konseptini eğer yerleştirseydim, yani klasik destek direnççiler olarak ben bunu bu şekilde algılasaydım, ben destek direnç kırıldı deseydim şu bölgede birçok trader satışa girecekti. Tamam dedi, destek direnç kırdı, satışa girecekti. Şuradan itibaren fiyat oluşmadığını düşünürsek eğer. Değil mi? Yani konseptimizin aslında saat gibi çalıştığını da buradan bu kırılım çizgisinden anlıyoruz.
Tekrar bir örneğe bakayım ben burada. Burada bir de geniş çaplı bakmak istiyorum arkadaşlar isterseniz. Bakın burada aslında fiyat şu bölgeye bakarsanız eğer, bakın bir saatlik dilimde bu kadar mum sayısına giderseniz eğer zaten biraz dört saatlik zaman dilimine kaymış oluyorsunuz değil mi? dört saatlik zaman diliminde zaten bakın burada bir kırılım var satış yönlü. Kim başlattığı da çok temiz bir şekilde burada görülüyor. Zaten bu kırılımın, şu bölgedeki bizim ilk çizdiğimiz kırılımın bu kadar destekli ve bu kadar e, volüm ile yukarısına gitmesinin sebebi satış marketinin alışa döndürmüş olmasından. Yani satış marketinin ve bizim kim başlattı konseptini bilen traderların, pro traderların artık burada bir satış marketinin olmadığından emin olduklarından ötürü tamamen ciddi bir anlamda bakın alış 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 fiyat oldukça yukarıya ne yapmış arkadaşlar? Fırlamış. Bir örnek daha hazırladım daha önceden bu örnekleri sizlere arkadaşlar. Hazırladım. Bakın. Bir önceki eşik ne? Burası. Fiyatın burayı kırılmasını bekleyeceğiz değil mi? Fiyat gelmiş. Hocam işte burada böyle bir şey var. Buraları kırmış gibi duruyor. Burada bir küçük şey var efendim. Burayı kırdı mı? Bakın arkadaşlar. Ne dedik? Kırılımdan önce bir önceki safhadaki psikoloji önemli. Eşik kırılımları da önemli. Yani bir önceki, ya çok çok geriye gitmenize gerek yok. Önceki kırımları, kırılımları, önceki eşik, eşil, eşikleri nasıl kırdığınıza ve bunun o anki, o gün, işte o gün hazırlanan, o günkü finansal süreç içerisinde gerçekleşen hareketin önemi ve bunlara traderların reaksiyonu, chart üzerindeki reaksiyonları önemli. Bakın arkadaşlar bu eşiğin kırılımı nereden gerçekleşmiş? Değil mi? Şu şekilde gerçekleşti. Peki eğer ben destek direnççi olsaydım ne olmuştu? Bu bölgede birçok trader ne yapmış? Ne yapacaktı arkadaşlar? Şu mumda, mumda eğer artık destek direnci kırdı, satışa da girebilirim diyecekti. Tamam mı? Yani bu işten bir haber olanlar. Bizim kim başlattığımız kim arkadaşlar bu aşamada? Hemen gözlerinizde artık görüyorsunuz gibi bir gap, gaplı bir e, buraya bakayım, bir gaplı açılış var. Evet. Gördüğünüz gibi fiyat çok da zaten üzerinde hareket etmiş. Ancak destek direnç bölgesi olarak ben bunu algılasaydım. Bakın birçok kez e, traderları ne yapmış? Acabalara sürüklemiş. Ama siz artık bundan sonra bunun e, size e, net bir şekilde bunu artık görüp söyleyebiliyorsunuz. Euro U S D'ye bakalım. Euro, Euro U S D'de arkadaşlar. Bakın şöyle bir uygulama yapacağım size. Tamam mı?
Benim e, YouTube'da da profesyonel videolar içerisinde de e, momentum ve sağlığı var. Bakın o çok önemli bir video. Benim e, çok önemli ve önem verdiğim bir video. İlerleyen zamanlarda kaldıracağım o videoyu. E, şimdi burada bir kırılım var değil mi? Bakın bir kırılım var. İkinci bir kırılım da burada. Buradaki kırılım ne arkadaşlar? Satış marketi. Üzerindeki de satış marketi. Yani aynı şeyden bahsediyoruz değil mi? Satış. Yani kırılımlar bölgenin satış olduğunu gösteriyor. Ama kırılımlardan sonra da bacaklara bakmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Kırılım sonrası bir bacak ve ikinci bir bacak. Tamam mı? Pro videolarımda var. Bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şey değil. Ee, anlayacağınızı, anlayacağınızı biliyorum. Bakın ilk kırılım bacağından sonra ikinci kırılım bacağının e, momentumu düşmüş arkadaşlar. Dolayısıyla e, burada görmek istediğiniz şey artık Euro U S D'nin bu safha içerisinde e, haberlerine bakmamız lazım. Bir de e, şunu söylemek istiyorum. Yani e, temel çekirdek eğitimini aldım. Hemen burada işleme girerim. O, o şekilde değil arkadaşlar. Ben size burada bir temel çekirdek, temel bir baz oluşturuyorum. Bir altyapı oluşturuyorum. Yani uzun süreli trade eden arkadaşlarım bunları bir avantaj olarak çevirebilirler. Ama yeni başlayan arkadaşlarım hemen bunu gördüm. Kim başlattı konsepti al, satışsa sat, satış bölgesi sat. O şekilde değil arkadaşlar. Bir temel baz oluşturuyoruz. Tabii ki bunun e, fiyat işlemlere giriş kısımları var. Onları ilerleyen lisans eğitimlerinde devam edeceğim ben bu eğitim serisini. Orada göreceğiz. Tamam mı? Peki. Dolayısıyla buradan devam ediyorum arkadaşlar. Fiyat kırmış kırmış değil mi? Bir kırılım daha bölgesi görüyorum değil mi? Baktığımız zaman fiyata. Şimdi burada bir kırılım bölgesi daha var. Bakın hep kırılım, hep satış bölgesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunu biraz daha arkaya gideceğim. Çünkü e, söylemek istediğim şu açıkçası. Bakın şimdi burada bir de aynı zamanda alış kırılımı var. Şimdi biz fiyatın her zaman ve her zaman en son güncel halinden gelmenizi istiyorum. Yani ekranın sağından doğru başlayacaksınız. Tamam mı? Kırılım tespit etmeye. Yani burada üç kırılımın satış yönlü olduğunu, hatta ve hatta bakın arkadaşlar ilk bacağı şöyle çizelim. Şurada kim başlattıdan aldım. Tamam mı? Bu chartımızın yanına koyarsak bakın kim başlattıdan. Yani burada bir saatlik dilimde momentumun ve sağlığın düştüğünü görüyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani hani e, tespit etmek lazım. Tabii çok kriter var ama şu andaki de chart analizimizden biz bunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar satış satış marketi yine ama bir şekilde de bir hemen Bunu bir alış bölgesi olarak görebilirsiniz. İşte kırılım kim başlattı? İşte efendim bu başlattı. Ama fiyatın zaten öncesinde de bir kırılım var, satış yönlü. Anlatabiliyor muyum? Yani satış yönlü bir kırılım beraberinde küçük çaplı bir alış bölgesini getirse de ana trend zaten devam etmiş. Yani bunun da se- sebebi neydi arkadaşlar? Bir üst zaman dilimi bize, ben şu, şu anda ya üst zaman dilimi bize destek oluyor. Ben şu anda çok rahat bunun üst zaman diliminde satış ağırlıkta satış olduğunu ne yapıyorum? Görebiliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Diğer bir örneğe geçelim. Anlıyorsunuz değil mi? Oturuyordur muhtemelen. Bakın tekrar yine aynı şekilde buraya çizdim. Şimdi birinci çizdiğim bölgemi kırılım bölgesi olarak algılamalıyım. İkinci çizdiğim bölgemi kırılım. Bakın hala yine kırılımdayız. Çok önemli bir konu. Çünkü kırılımları tespit edemezsiniz. Tamamen tam ve tam anlamıyla e, konsept farklı yere gider arkadaşlar. Tamam mı? Eğer ikinci bölgeyi diyorsanız arkadaşlar doğru söylüyorsunuz. Çünkü bir eşik var burada değil mi? Bu eşiğin kırılımı ve geçimi önemli bizim için. Dolayısıyla bizim kim başlattığımız nedir? Budur. Şuradaki hareket, şuradaki hareket beni etkiler mi? Etkilemez. Hani videoların ilk serisinde dediğim gibi yüz kırk ile yüz elli ile giderken hızlı giden bir tren hafif bir dursa pek fark etmez değil mi geriye dönüp baktığınızda? Dolayısıyla burada da bu örneği tekrar pekiştirmiş olduk. Tamam mı arkadaşlar? Yani bölgenin analizlerini bölge üzerinde düşünmeniz lazım. Bakın ne kadar da güzel kim başlattı konseptimiz çalışmış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Eğer destek direnç olarak çalışsaydınız burada çoktan alıcılara dönmüş ol-, dönmüş olmanız gerekiyordu. Tamam mı? Diğer örneğe de bakalım. U S D Japon yenine bakalım. Burada farklı bir örnek var arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Burada yüze çarpan bir şey var. Biraz çok sert. Bir saatlik bir zaman diliminde. Bakın arkadaşlar ben bunu kırılım olarak görebiliyorum. Alış yönlü bir kırılım görüyorum. Tamam mı? Nedir? Bir önceki eşiğin üzerinde ne yapmış fiyat? Tutunmuş değil mi? Bu benim için kırılımdır. Önemli bir kırılımdır. Ama artık bakıyorum dört Haziran iki bin yirmi bir saat on beşte bir haber gelmiş. Yani dediğim gibi kırılımlar, bölge analizlerini tespit ettiğiniz zaman hemen e, işleme girmek için dediğim gibi bir, bir takım kriterleri de yanınıza koymanız lazım. Ama bu videoda, bu eğitim setinde öğrenmiş olduğunuz bölge analizleri ve kim başlattı konsepti sizi tamamen ve tamamen olması gerekli yerde tutacak. Yani siz bir baza oluşturuyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ciddi anlamda bir haber kaynaklı gelmiş ve ne yapmış? Fiyatı tekrar aşağıya çekmiş gördüğünüz üzere. Burada da kim başlattı konseptini şöyle uygularsak eğer fiyatın gördüğünüz gibi tekrar dönmüş ama ne yapmış? Yine bir haberle tekrar fiyat fırlamış arkadaşlar.
Bunu ben haftalık açmak istiyorum. Bir haftalıkta bir e, burada güzel bir örnek olacak. Ona bakalım istedim. Evet. Şurası arkadaşlar. Tamamen bir bu bölge tamamen bir alış bölgesi. Kırılımı da bu arkadaşlar. Tamam mı? Tamamen güzel bir temiz alış bölgesi. Üst eşik neresi arkadaşlar? Bu bu kadar böyle masif bir hareket. Bakın yeşil, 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 yeşil. Ufak çizgiyi almıyorum. Çünkü herhangi bir fiyat geri dönmemiş, değil mi? Ufak çaplı bir geri dönüş yapmamış. Çarpmamış geriye. Ta ki ne zamana kadar arkadaşlar? Fiyat üst eşiğe gelip çarpmış, değil mi? Çarpmış, çarpmış, çarpmış. Bakın yine burada da. Şöyle biraz şey yapayım. Hı. Yine bir kırılım görüyorum. Tamam mı? Şu bölgede. Şu bölgeyi alacağım arkadaşlar. Çünkü neden? Üst eşiği kıran bölge. Fiyatın geri döndüğü bir bölge. Tamam mı? Bakın. Buraya aldım. Sonra bir üst. Bir önceki eşiğe baktım. Evet, burada bir eşik var. Bu eşiğin kırılım bölgesi, evet, geri çekilme var. Hatırı sayılır bir geri çekilme. Dolayısıyla ne yapıyorum? Kırılım bölgesini burası olarak algılıyorum. Kim başlattı konseptimiz? Bu. Peki. Güzel bir konuya geldik şimdi arkadaşlar. Bunu bir sonraki videoda inceleyeceğiz. Tamam mı? Önemli bir konu. Denemeler arkadaşlar. Denemeler. Sen şu anda alış bölgede olduğundan eminsin. Kim başlattı konseptini oluşturdun. İşte piyasada da e, fiyatın bir şekilde fake hareketleri yapılması için, yani iyi bir fiyattan satın alınması için, çünkü buradaki e, marketin ne marketi arkadaşlar senin için? Alış marketi değil mi? Alış bölgendesin aynı zamanda. Büyük oyuncular şu anda alışta. Dolayısıyla büyük oyuncuların fake hareketleri, yani bu fiyatta bu şekilde ters giren hareketler, ters işlem, işlem açan traderlar burada bir fake hareket oluşturuyor. İşte buna institution candle diyorlar. Institution mumları diyorlar. Zaten mum formasyonları da geliyordur aklınıza burada. Büyük bir fitil bırakmış. Ama siz bakın arkadaşlar, profesyonellik gereği nedir? Hangi konumda, hangi bölgede olduğunu biliyorsunuz. Alış bölgesinde oluyorsunuz. Fiyat gerçekten iyi bir indirimle size geliyor. Bölgenizden eminsiniz ve zaten hemen rejection yapmış, gördüğünüz gibi sert bir geri dönüş yapmış. İkinci mumu da aldığınızda zaten sizin bölge analizi tespitinizin ne kadar doğru olduğunu ne yapıyor? Burada gösteriyor. Buradaki önemli husus arkadaşlar, buradaki önemli husus arkadaşlar, size özellikle ve özellikle söylemek istiyorum.
Alış bölgesindesiniz değil mi bakın? Alış bölgesindesiniz. Üst eşiğimiz burası. Artık bu bölge sizi ilgilendirmez. Siz buradan alış, alış kovalayacaksınız. Yani buradaki bir kırılım, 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 hayır. Siz alış bölgesindeyseniz, bana da örnekler gönderirken mesela alış bölgesindeyseniz alış bölgesi kırılımlarına dikkat etmeniz lazım. Yani kafanızı bölgenin tersine çevirerek bir e, kırılım oluşturmanıza gerek yok. Ha bu e, counter trend, bu çok farklı bir trend, profesyonel bir trend. Tamam mı arkadaşlar? Yani buna da geleceğiz. Buna da ilerleyen zamanlarda geleceğiz. Hani ben ben de bir counter trendçiyim aynı zamanda ama e, sizi bölgede tutan, garanti yapan, yani bu işleri ileride meslek haline getirirken e, yüksek lotlarla girdiğiniz zaman bölgelerinizde olmanız sizi e, maliyetli tutacaktır. Anlatabiliyor muyum? Tamam arkadaşlar. Bir sonraki eğitimle devam edelim.